İKON Menkul Değerler'den herkese merhaba. İKON Menkul YouTube kanalımıza hoş geldiniz. yirmi bir Ekim iki bin yirmi beş tarihli analizimizi sizlere aktarıyor olacağız. Öncelikli olarak düne çok kısa değinecek olursak, haftanın ilk işlem gününe hafif alıcılı bir başlangıç yapan BIST yüz endeksinin gün içerisinde on bin yüz dokuz on bin beş yüz yirmi iki bölgesi aralığında geniş bir bantta dalgalandığını ve günü yüzde iki virgül yedi değer kazanımıyla on bin dört yüz seksen dört puandan tamamladığını gördük. BIST yüz endeksinde gerçekleşen işlem hacmi yüz kırk altı virgül beş milyar T L oldu. BIST yüz endeksine puan bazında dün Aselsan, Akbank, Bimaş ve Yapı Kredi pozitif katkı yaparken I E O, Eçilce, Genil ve Toaso puan bazında negatif katkı yaptı. Sektör endeksleri arasında dün en fazla değer kazanan yüzde dört virgül dokuz ile sigorta sektörü olurken en çok değer kaybedense yüzde sıfır virgül elli beş ile turizm sektörü oldu. Bankacılık endeksi yüzde dört virgül yetmiş sekiz ve holding endeksi yüzde bir virgül elli beş değer kazandı. Haftanın ilk işlem günü kapanış verilerine bakıldığında Avrupa ve A B D borsaları günü değer kazanımıyla tamamladılar. Yeni işlem gününe geldiğimizde bugün yurt içerisinde sakin bir veri akışı takip edilecek. Global piyasalarda risk iştahının seyrine ve kısa vadeli teknik göstergelerin görünümüne bakıldığında BIST yüz endeksinin yeni işlem gününe, e, yatay bir açılışla başlaması beklenebilir. Herkese iyi günler, iyi seanslar dileriz.